Hatay'ın Belen ilçesi Sarımazı mahallesinde kurulu Basketbol Köyü konteyner kent sakinleri bilgi kirliliği nedeniyle huzursuz olduklarını ve bu konunun yetkili kurumlar tarafından aydınlatılmasını istiyor.
Hastayız, rahatsızız. 3-4 ay için çıkmaya, yani buradan ta orman kente göçmek bu hasta halimizden kolay mı? Nasıl çıkacağız? %80 raporu hastayım ben.
İddialara göre Belen Kaymakamlığı tarafından konteyner kentin bir ay içerisinde boşaltılma talimatı verdiği üzerine konteynerde oturanlar tepkilerini dile getirerek evlerimiz yapılana kadar buradan çıkmak istemiyoruz dedi.
Milleti toplamaması, toplayıp da yani biz sizi burada çıkarıyoruz duyumlara göre bir ay içinde buradan orman kente taşınılacağını söylendi. Bize ama fikrimizi söylemediler. Evet, biz isteğimiz kaymakamın buraya gelip bize açık net bir şeyler söylemesi. Tamam, bize deniliyor ki düzen gezmeyin. Eviniz olana kadar düzen aramayın deniyormuş. Biz düzen değil ama kurduğumuz düzenden etmeyin bizi.
Sarımazı Basketbol Konteyner kent sakinleri seslerini yetkili kurumlara duyurmak istediklerini ve evleri teslim edilene kadar burada kalmak istediklerini belirttiler.
Çıkalım. Biz hizmet de istemiyoruz. Biz kendi başımızın çaresine bakarız.
Şimdi ben kendim İstanbul'da ikamet ediyorum. Burada misafir olarak geldim. Ya buradaki durumu, insanların durumu hakikaten çok sıkıntılı bir durum, süreç yaşıyorlar. Bir gün elektrikleri kesiliyor, iki gün kesiliyor. İki gün vesayetinde ondan sonra su kesiliyor. Burada hastalık da baş gösterir. Çünkü burada fosektif sıkıntısı olmaya başlıyor. Yani ben eğer sesim ulaşacaksa Çevre Şehircilik Bakanı Sayın Murat Kurum'dan destek bekliyorum.
Genç bir çocuk ise annesinin kanser olduğunu, mikrop kapma ihtimali olursa annem hayatını kaybeder, ben annemi kaybetmek istemiyorum. Bu yüzden buradan evimize çıkmak istiyoruz dedi.
Ya benim annem ilik kanseri, affedersin. Çok şükür bulaşıcı bir şey değil ama geçmeyecek bir hastalık olduğu için o mesela uyandığı zaman doktorlar uyutacak. En önemlisi annemin hijyen, yani temizlik gerekiyor. Ondan dolayı yani annem Allah korusun ölme tehlikesi var. Ondan dolayı yani ben gitmek istemiyorum. Annemin ölmesini de istemiyorum. Annem mesela bir mikrop kapsa orada ormanın içinde. Mikrop kapsa ne olacak? Annem Allah korusun ölebilir. Ben annemin ölmesini istemiyorum.
Konteyner kent sakinleri burada bir bilgi kirliliği var. Biz birkaç ay aralıklarla yer değişikliği yapmak istemiyoruz. Buradan direkt evimize çıkmak istiyoruz dediler.
Kardeşim söyleyin bana ya. Çoğu burada kiracı emekli adam. Sokak atmak kolay. Gelin atın o zaman.
Şimdi buradaki sorunumuz yaklaşık 2,5 yıldan beri biz bu konteyner kentte oturuyorduk. Ki Allah razı olsun bunları yapandan, bize buraya açanlardan Allah razı olsun. Ama şu son 5 ay kaldı diyorlar.
Şu son 5 ayda bizi idare etseler, biz şimdi buraya bu kadar masraf yapmıştık. Konteynerimizin önüne eşyalarımızı almış, bunları nasıl taşıyacağız? Ya insanları mağdur etmenin bir anlamı yok. Zaten bir gün var, bir gün yok, suyumuz akmıyor, elektriğimiz kesik. Şimdi ikinci bir mağduriyet yaşatmamak için yetkililerden bu konu için bizlerden yardım istiyoruz.
Biz buradan Ormanköy'e taşınmak istemiyoruz. Ben burada 4 çocuğumla zaten kendime zorla bir yaşam alanı kurdum. 4 çocuğumla zaten buraya sığamıyorum. Ayrıca çocuklarımın 2 tanesi okula gidiyor. Zaten burada servis sıkıntısı yaşıyoruz. Küçük çocuğum zaten rahatsız. Sürekli hastaneye gitmek zorundayım. Eşim sürekli evde olmuyor. Bu sıkıntıyı çekmek istemiyorum. Taşınmak istemiyoruz Ormanköy'e.
Biz buradan taşınmak istemiyoruz çünkü burada bir düzenimiz var. Bu düzeni bozmak istemiyoruz.
İstemiyoruz. Biz kaymakam beyden rica ediyoruz. Yani bizi 5-6 aylığına neden yerimizden oynatıyor? O zaman bize evlerimizi versinler. Gidip evlerimizde oturalım biz.
Ama yazık, her gün ağda alıyor. Bu gece hiç yatmadık sabaha kadar. Ne olur bize bir yardım edin.
Aslında biz yönetimden direkt şunu bekliyoruz. Birinci ağızdan bir güzel bir açıklama istiyoruz ki burada o kadar çok bilgi kirliliği var ki bize ne yapmamız gerektiğini bilmiyoruz. Direkt birinci ağızdan bizleri toparlayıp da ciddi bir şekilde ne olacağını söyleyen biri olursa inşallah biz de ona göre hareket ederiz.